Bu mücadelenin ekonomi boyutunun en ön safında Berat Bey yer almıştır. Berat Bey'in önce enerjide, ardından ekonomide ifa ettiği görevlerdeki en büyük talihsizliği damat sıfatının bu alanlardaki birikimi, gayreti ve başarısının önüne geçirilmiş olmasıdır. Eğer herhangi bir siyasetçi olarak bu işleri yapsaydı kendisiyle ilgili değerlendirmeler daha objektif yapılabilirdi diye düşünüyorum.
Sen düşünemezsin.
Türkiye'nin son dönemde enerji alanında yaptığı atılımların temelinde Berat Bey'in bakanlığı döneminde geliştirdiği strateji ve yaptığı hazırlıklar bulunuyor. Karadeniz'deki doğal gaz rezervinin keşfini yapan sismik araştırma ve derin deniz sondaj gemilerimizin alınmasıyla başlanmasından madencilik alanındaki açılımlara kadar ülkemizin pek çok yeni kazanımının altında Berat Bey'in imzası vardır. Bu iki sismik araştırma, üç tane sondaj gemisi ve şimdi bir tane daha geliyor. Bunların fiyatlarına baktığınız zaman adeta bir otomobil fiyatı gibi. Bu nedir bu? Bunun adı finansı yönetmektir. Parayı yönetmektir. Bunu başardığı için kuduruyorlar. Bundan önce bu gemileri kiralamayla almaya kalksanız veya daha önce biz Chevron, B P bunlara Karadeniz'de araştırma görevi verdik. Üstelik de herhangi bir para vererek değil ha. Gelecekler, bulurlarsa bulduklarının da yarısını bize vereceklerdi. Yaptıkları harcamalar miktarınca parayla cebimizden bir kuruş çıkmadan attık adımı. Ama şimdi baktık ki çok çok ucuza bu gemileri alabiliyoruz ve biz bu gemileri aldık. Şimdi bizim beş gemimiz var, altıncı da geliyor. Altıncı da geliyor.
Türkiye ekonomisini daha da güçlü kılmak için pek çok alanda tarihi öneme sahip uygulamaları da Berat Bey'in Hazine ve Maliye Bakanlığı döneminde hayata geçirdi.